Merhaba sevgili hanımlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bugünkü örgü anlatımımda da bu patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Bu patiğim yine otuz yedi otuz sekiz numara ayaklar için arkadaşlar. Siz daha büyük yapmak isterseniz bu buradaki sayıları fazlalaştırıp bu sırayı da fazlalaştırıp ayağınıza göre yapabilirsiniz. Çünkü kırk, otuz dokuz kırk numara örmediğim için böyle tahmin ediyorum. Ee, bunu yapmak için arkadaşlar benim iki numara bir yetmiş beş yine tığım var. Limon sarısı, çok tatlı bir rengi var ipim. Şimdi yapılışına geçelim arkadaşlar. Videoma geçmeden önce bana abone olup beğeni ve yorumda yazarsanız çok memnun olurum. on dört zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üç, dört, on iki, on üç, on dört. Tığın başına doladım. Bir, ikinci zincirimin başına bir trabzan yaptım. Diğerlerine de devam ediyorum. on iki tane trabzan yapacağım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane trabzan tamamladım. Bir zincir çekip tam karşısına devam ediyorum. on iki trabzan da buraya yapıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Bununla on iki trabzan buraya da yaptım. Karşılıklı on ikişer trabzan yaptıktan sonra artırmaya başlıyorum. Ve dönerken bir yuvacık oluşmuştu. Onun içine bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip aynı yere bir trabzan daha yapıyorum.
Devam ediyorum trabzan örmeye. Burada iki tane artırma yapmıştık. Şimdi bu tarafta da aynısını yapıyorum. Burada çekmiş olduğumuz zincirin içine bir trabzan yapıp bir zincir çekiyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Patik ucum böyle devam ediyor arkadaşlar. Şu iki tarafta artırıyoruz. Arada bir zincir çekiyoruz. Aynı yere iki trabzan yapıyoruz. Bunu böyle e, dört sıra örüyoruz. beşinci sırada dörder artırma yapıyorum. dört sıra böyle örelim. İki tarafta artırarak dört sıra örelim. beşinci sıradayım hanımlar. Şurada beşinci sırada dört tane artırma yaptım. Zincir çekmedim artık. Şuradaki bir zincir çektiğimiz yere dört tane trabzan yaptım. Şimdi burada da aynısını yapıyorum. dört trabzan da buraya yaptım. Devam ediyorum. Patiğimde kırk altı trabzan oldu arkadaşlar. Şimdi bu tam artırdığım yerden sonra üç trabzan ördüm. Ortada on dokuz trabzan kalıyor. Modeli kuruyorum şimdi. bir, iki, üç. bir, iki, üçüncü trabzandan çıkıp üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bir, iki, üç, dört, beşinci trabzana beş tane trabzan yapıyorum aynı yere.
beş trabzan yaptıktan sonra beş zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beşinciden çıkıp üç trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekip bir, iki, üçüncüden çıkıp trabzan yapmaya devam ediyorum. Sıra sonuna kadar trabzan yapıp geliyorum. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Yine üç zincir çekip üç trabzan yapıyorum. Burada dört zincir çekiyorum. iki, üç, dört. İlk trabzanın başına batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Bu tarafta da aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Burada iki, dört, altı, yedi tane trabzanım olmuş oluyor. Tekrar dört zincir çekiyorum. üç trabzan yapıp üç zincir çekiyorum. Trabzanlara devam ediyorum. Bu sıramı tamamlayıp geliyorum. Sıralarımı tamamladım. Şimdi bir, iki, üç zincir çekip burada iki sıra zincirimiz var. Onların ikisini birlikte tutturuyorum. bir, iki, üç zincir çekip yine üç trabzan yapıyorum. Burada dört zincir çekiyorum. iki, üç, dört. Buradaki zincirlerimi de tutturuyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip tekrar yine artırıyorum. Burada bir aynı yere iki trabzan yapıyorum.
Bir önceki sırada yedi trabzan yapmıştık. Bu sıramızda da dokuz trabzan yapıyoruz. Yine aynı yere bir trabzan daha yapıp bir, iki, üç, dört zincir çekip zincirlerimi tutturuyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip üç trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekip zincirlerimi tutturuyorum. bir, iki, üç zincir çekip trabzan yapmaya devam ediyorum. Bu sıramı da tamamlayıp geliyorum. Sıra sonuna geldim. bir, iki, üç zincir çekip üç trabzanları üzerine üç trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip ilk trabzandan çıkıyorum. Şişimde bırakıyorum tığımda. Tekrar iki, üç, dört, beş trabzan yapıp hepsini birlikte topluyorum. bir, iki, üç zincir çekip son trabzanın dibine batıp tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan yapıp hepsini birlikte topluyorum. iki, üç, dört zincir çekip üçüncü üç trabzan olan yere üç trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekip trabzanlara devam ediyorum. Kalbimiz böyle oluştu arkadaşlar. Bir dahaki sırada yine aynı şekilde beş zincir çekip buraya beş trabzan yapıyoruz. beş zincir çekip üç trabzan yapıyoruz. üç zincir çekip trabzan yapıyoruz. Modelim böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok kolay. Böyle bir model daha yapıp geliyorum. Aynı şekilde Üçüncü modeli kurarken ön ayrımı yapıyoruz. Bir model yapıp gelelim. İkinci modelimi de tamamladım. Şimdi bir sıra daha gidip artık ön ayrımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Buradaki iki sıra zincirime tutturuyorum. bir, iki, üç zincir çekip üç trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip buradaki zincirlerime tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, burada beş çekiyorum. beş tane trabzan yapıyorum buraya. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Zincirlerime tutturdum. bir, iki, üç, dört zincir çekip üç trabzan yapmaya devam ediyorum. bir, iki, üç zincir, zincirlere tutturuyorum. bir, iki, üç zincir çekip sıra sonuna kadar trabzan yapıyorum. Sıra sonuna geldim. Artık buradan geri dönüyorum. bir, iki zincir çekip trabzan yapmaya devam ediyorum. Buradan da trabzanlarımın sonundan geri dönüp üç sıra trabzan yaptıktan sonra şu bağcığımızı yapacağız arkadaşlar. dördüncü sırada bir, iki, üç, dördüncü sırada bunu yapıyoruz. üç sıra örelim. bir, iki, üç, dördüncü sırada buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip şuradaki üç trabzanımıza iki sık iğne ile batıyorum.
İki sık iğne yaptıktan sonra geri dönüp üzerine altı sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Trabzandan batıyorum. iki zincir çekip trabzanı yapmaya devam ediyorum. Şöyle bir bağcık yaptık buraya. Bu tarafta da aynı şekilde altı zincir çekip buraya iki sık iğne yapıp altı sık iğne dolduracağız zincirin üzerine. Ondan sonra bir, iki, üç, dört sıra örüp şu çoğaltmaları yapacağız arkadaşlar. Böyle devam edelim. Devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada iki bağcık yaptık. Şimdi şurayı yapacağız. Burada on tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincirin üzerine sekiz trabzan yapıyorum. Şöyle bir, ikinciden çıkıyorum. iki, dört, altı, sekiz trabzanı yapıp trabzanlara devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. Burada da on zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Geri dönüp bir ikinciden çıkıp sekiz tane trabzan da bu tarafa yapıyorum. iki, dört, altı, sekiz trabzan da buraya yaptıktan sonra devam ediyorum.
Böyle bunları bütün trabzanları yedi sıra örelim arkadaşlar. yedi sıradan sonra topuk birleşimi yapacağız. yedi sıra trabzan örelim. Şöyle arkadaşlar iki, dört, altı, yedinci sırada iç tarafında patiğimin on sekiz trabzan örüp sekiz trabzan sık iğne yaptım. Sonra on sekiz trabzan gidip geri geldim. Şimdi bunları topuk olarak topluyorum. bir, iki, üç, dört tane birlikte topladım. Bir zincir çektim. Tekrar bir, iki, üç, dört tane birlikte toplayıp bir zincir çektim. Patiğimi ikiye katladım. Sık iğne ile birleştirme işlemini yapıyorum. Bir bu taraftan bir öbür taraftan sık iğne yaparak uca kadar devam ediyorum. Sonuna kadar gittim. Patiğimi geri çevirdim. Topuğumu da bitirdim arkadaşlar. Şimdi buradan sık iğne gidiyorum. Her sıraya ikişer sık iğne batıyorum. Burada şimdi iki sık iğne batıp yirmi tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi zinciri çektikten sonra buradaki beş zincirimin bir ikinciden batıyorum. beş trabzanım pardon. bir, iki, üç zincir çekip bir, iki, ikinci trabzana batıyorum. Tekrar yirmi zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi zinciri bu taraftaki patiğimin tam ucuna tutturuyorum. Buraya da iki sık iğne yapıyorum. Şuraya kadar sık iğne yaparak devam ediyorum.
Buraya kadar sık iğnemi yaptım. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çekip dibine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekip dibine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. üç zincir çekip dibine batıp bir sık iğne yapıyorum. Zincirlerime geldim. Burada yirmi zincir çekmiştik. yirmi zincirin üzerine yirmi bir tane trabzan yapıyorum. Böyle yirmi bir trabzan yapalım. yirmi bir tane trabzandan sonra buraya üç zincir çekmiştik. Onun içine iki sık iğne yapıp bir, iki, üç zincir çekip dibine batıyorum. Tekrar iki sık iğne yapıp bu taraftaki zincirlerime de yirmi bir tane trabzan yapıyorum. yirmi bir trabzandan sonra buraya kadar yine aynı şekilde üç zincir çekip kenar oyasında yapalım. iki, üç dibine batıyorum. bir, iki, üç. Patiğimi bitirdim arkadaşlar. İpimi kesip geliyorum. Patiklerimi bitirdim arkadaşlar. Böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın. Hoşça kalın.